Ottoman Unboxing, Osmanlı kutu açılımı. Bugünkü kutumuz değil, zarfımızı açalım. Önümüzde duran, içinden çıkan bu paralara bir göz geçirelim. Bunlar Osmanlı'nın Fetret devrinde basılan dört kardeşin üçünün parasıdır. Dördüncü kardeşin parası elimde olmadığı için bu üç kardeşten bahsedeceğim. Yıldırım Beyazıt 1402'de Tamerlan'a esir düştükten sonra Osmanlı'nın durumu Fetret devrine girmiştir. Bunu izah etmek için ayrı bir program gerekiyor. Onu yapanlar YouTube'da zaten var. Benim gayem burada Osmanlı'nın ilk tuğra olarak basılan akçesi, ilk parası Süleyman Çelebi tarafından basılmıştır 1402'de. Şimdi konuya hemen geçeyim. Bunlar akçedir, gümüş olarak. Osmanlı'da akçeler hep gümüştür. Altın Fatih Sultan Mehmet zamanında basılmıştır. Süleyman Çelebi, Yıldırım Beyazıt'ın oğlu, ilk tuğrayı bu parada bastırmıştır. Görüyorsunuz tuğranın şekli ve içinde Süleyman ismi yazar. Arka kısmı dört halifenin Allah'ın izniyle ortada 806 Allah'ın izni, dört halifenin Osman, Ali, Ebu Bekir, Ömer yazar.
Tuğrayı burada güzel şekilde görüyoruz. Çok temiz baskısı var. İkinci akçeye bakalım. Onun durumu nasıl? Sistem olarak aynı. Biraz değişik basılmış. Tuğra. Dört halifenin ismi karenin altında 8 0 6 yazıyor. Bu da aynı şekilde. Bu temiz değil. Eğri basılmış. Baskısı eğri. Mühim olan bunlar orijinal. 1402'leri. Kardeşi 1. Mehmet'e bakalım. 1. Mehmet Tamerlan emrinde para bastırmıştır. O da bu para akçe olarak. Onun himayesi altında Timur dünya hükümdarı, dini koruyan Mehmet bin Beyazıt diye yazar. Sultanlığın daim olsun. 816 sayı olarak, sene olarak o da mevcut. Bu parayı tam anlatmak için ayrı bir program gerekiyor. Nedeni çok yazı var üzerinde. Benim konum o değildi. Sadece Osmanlı'nın ilk parası. O arada tabii kronoloji olarak biraz da sultanların parasını göstermek istiyorum. Edirne baskısı. Evet, burada ilk sırada El Sultan yazıyor. Arka kısımda en altında Edirne'nin baskısı. Allah büyüktür, Muhammed Resulü idir diye yazı da var. Üçünde de bu tarif ettiğim yazılar kombine olmuştur. Yani bulunmaktadır. Orta kısımda 816 görüyoruz.
Son olarak Musa Çelebi'nin küçük bir parası var. Sene 813 Hicri yıl Edirne'de basılmıştır. Ortası süs var. Çevresinde Musa bin Beyazıt yazar. Bu kısmında Allah daim eylesin, onu izah eder. Akçeler 1,1 1,3 gram ağırlığındadır. Değişik büyüklüğüne göre. Çok fark yok ama çapları 10 milim, yani 10 milimetre, en büyüğü 16 milimetre çapında bulunmaktadır. Burada gözüken padişahların geçici de olsa Süleyman Çelebi ve Mehmet Çelebi'nin akçeleri de bulunmaktadır. Musa Çelebi'nin sadece iki tane akçesi mevcuttur. İki modelin bir tanesi elimde, diğeri yok. Bir de Mustafa Çelebi olarak bunların dördüncü kardeşi vardı. Onun da iki çeşit parası bulunur. Ben de maalesef yok, mevcut değil. Onun için bu küçük yazıyı göstermek istedim. 1419-1422 arası Mustafa Çelebi taht kavgasına karışmıştır. Mangırları ayrı bir programda göstereceğim. Onlarda tuğra bulunmaz. Ama bu akçeler Avrupa'da açık artırmalarda 15 euro ile 80 euro arasında bulabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki sefere başka bir video ile görüşmek üzere. Sağlık ve esenlikle kalın.